Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle TYT mini denemesi, 6 soruluk bir mini deneme. Kendinizi böyle sınayabileceğiniz, çok fazla da zamanınızı almayacak ama güzel sorular, yani her bir sorunun size bir şeyler kattığını kesinlikle göreceksiniz arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum. Ve birinci sorumla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, birinci soruda şöyle bir şey söylüyor ki söylediği şey aslında zor değil. Diyor ki renkler diyor aynı diyor sayıları ifade edecek. Yani mor olan, yeşil olan ve mavi olan 3 tane şu an renk var. Aynı sayıları söyleyecek. Ben de şuraya şöyle kenara yazıyorum bakın. Mor olana A dedim. Yeşil olana B dedim. Mor olan A. İşte burası 42'miş. Yani böyle yazacağız bunları. Maviye C dedim. Bir daha mavi C. Arada çıkarma var. Bu sefer yeşil. Yeşile B demiştim. 28. Mor olana A demiştim. Eksi var arada. Yeşil olana B demiştim. Artı var arada. Mavi olana da C demiştim. Bu da 23. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle toparladım. 2 tane A ve B 42. Burası da 2 tane C ve B 28. Şimdi alttakini yazmadım. Çünkü burada hemen bir şey gördüm. Hani yapabileceğim, işime yarayacak bir şey gördüm. Şöyle taraf tarafa toplamak istedim. Taraf tarafa topladığımda 2A ile 2C'nin topladığımda 70. 2 parantezine aldığımda A ve C'nin 70. Eğer her tarafı 2'ye bölersem de A ve C'nin 35 olduğunu buldum. A ve C şurada var. Bakın dikkat edin. A ve C. Yani oraya 35'i yazabilirim. 35 ama eksi B 23. Eksi B'yi bu tarafa attım B diye. 23'ü de bu tarafa attım. Eksi. O zaman B buradan 12 oldu ki bize zaten 10'u soruyor. Hocam onu sorduğunu nereden anladık? Çünkü yeşili soruyor. Yeşili soruyor. Biz yeşil şuydu. Ona da bakın B demişiz. Yani B'yi soruyor. Zaten ben ilk başta hangi şeyi sorduğunu aslında bakıyorum. Yani A'yı mı soruyor, B'yi mi soruyor, C'yi mi soruyor. Ona göre zaten hamleyi yapıyorum. Burada zaten aslında bakmasam da bu hamleyi yapacaktım. Niye? Ya ilk iki denklemden artı B eksi B geldi. Ya taraf tarafa toplamam gerekiyor. Yani bunu hemen hızlı bir şekilde bu şekilde düşünmüş oldum.
Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar soruda hemen bildiklerimizi yazalım. O da şu. A sayısı eşittir. Bununla bunun çarpımı artı kalan. Normalde böyle yazılır ama kalan 0 yazmıyorum. B sayısı eşittir. Bununla bunun çarpımı artı kalan yazmıyorum. C sayısı eşittir. Bununla bunun çarpımı artı kalan. O da 0 yazmıyorum. Şimdi ben burada önceki C'yi tabii ki hesaplamayacağım. Yani uzun uzun tabii ki hesaplamayacağım ama şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bu B buna eşit ya. Burası da B. O zaman yerine yazıyorum. Yani şöyle bir şey yapıyorum. A eşittir. 12 var. 16 ile C geldi. Arkadaşlar C şu değil mi? Yani aslında şöyle yazabilirim. A eşittir. 12, 16, C yerine de 42, 45. Niye? A'yı soruyor. Yani şu an B gördüğüm yere B'nin eşitini yazdım. C gördüğüm yere de C'nin eşitini yazdım. Aslında herkes devreden çıktı. Şıklara baktım. Benden faktöriyel şeklinde yazmamı istiyor. Ben de şimdi şöyle başlıyorum yavaştan. Ya şunu gördüm. 3 çarpı 4 dedim. Şunu gördüm mesela 2 çarpı 8 dedim. Bunu gördüm 6 çarpı 7 dedim. Bunu gördüm 5 çarpı 9 dedim. Şöyle baktığımda 9'u başa yazdım. Hani faktöriyel öyle başlar ya. 9'dan geriye doğru saymaya çalışıyorum. 9'u yazdım. 8 var. 7 var. Her yazdığıma tik atıyorum. 6 var. 5 var. 4 var. 3 var. 2 var. Biri de ben yazayım. Arkadaşlar bayağı bildiğiniz şu 9 faktöriyelin açılımı oldu. Yani A sayısı 9 faktöriyelmiş. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani aslında A dediğim şey 12B'ydi. B dediğim şey 16C'ydi. Ben B gördüğüm yere 16C'yi yazdım. Sonra da C gördüğüm yere yazdım. Yani bunların amacı şu. B ve C devreden çıksın. Sadece A'yı görebileceğim bir şey kalsın. Sonra da şunları şöyle ufak ufak bildiğimiz çarpmaları yazarak o faktöriyeli elde etmeye çalıştım. Gerçekten geldi. Yani amacım zaten hep ardışık yazmaya çalışmak. Yani mesela 16'yı nasıl yazayım ki? 2 çarpı 8 yani. 4 çarpı 4 yazabilirim ama 4 zaten burada yazdım ya, bir daha yazmadım. Yani o şekilde düşüne düşüne yazmış oldum. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki her biri diyor, bu bir pasta, 5 katlı bir pastaymış. Diyor ki her bir kat için diyor şöyle bir yorum var. Üstteki kata geçerken 3'te 2'si kadar geçiyor. Yani aşağısı büyük ya, yukarı geçerken 3'te 2'si kadar geçiyor. Yani burada onu düşüneceğiz. Ben de madem en üstü vermiş ya, şöyle diyorum. Bu aşağının 3'te 2'si ya. Diyorum ki aşağısı ne ki?
3'te 2'si 16. Bunu bulacağım. Hemen buluyorum. Şununla şunu sadeleştirdim. 3 ile burayı çarparsam 24. Demek ki aşağısı şöyle boydan boya bunun ölçüsü 24'müş. Zaten bize o boydan boya çap soruyor. Yani çapı soruyor. Onu unutmayalım. Şimdi hemen aynı soruyu aşağısı için soruyorum. Ya bu ne ki? Yine 3'te 2'si bu sefer 24 olmuş. Yukarı çıkmış. Hep böyle diyor ki 3'te 2'si yukarı çıkıyor. 3'te 2'si yukarı çıkıyor diyerek devam ediyorum. Şöyle sadeleştirdim. 12. 3'e çarptım. 36. Demek ki burası da 36'ymış. Yani burası böyle 36'ymış. Peki. Aynı soruyu burası için soruyorum. 3'te 2'si ne ki? 36 olarak yukarı çıkmış. Hemen şöyle sadeleştirdim. 18. 3'e çarparsam da 54. Demek ki burası böyle boydan boya 54 imiş. 3'te 2'si neymiş ki 54 olarak yukarı çıkmış? Şöyle sadeleştirdim. 27. 3'e de çarparsam 81. İşte buranın boydan boya 81 olduğunu söylüyor ki zaten sizden onu soruyor. Yani aslında bunu tabii ki başka çözümleri de elbette olabilir arkadaşlar. Ama ben zor olmadığını düşündüğüm için şöyle yapıyorum. En üstteki 16. Ya neyin 3'te 2'si 16? İşte bir sonrakini buluyorum. Neyin 3'te 2'si şu? Bir sonrakini buluyorum. Neyin 3'te 2'si şu? Diyerek aslında çok rahat bir şekilde buldum. Hani başka şeyler düşünebilir miyiz? Tabii ki düşünebiliriz ama ben kolay olduğunu düşündüğüm için ekstradan başka bir şey düşünmedim. Şimdi arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Burada öncelikle yani işi gücü bırakacağız. Biz şu 48'de 432 bir defa yazacağız. Yani 48'i şöyle çekeceğim. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm ve 3'e böldüm. Şu ikili 2 diye çıkar. Şu ikili 2 diye çıkar kökün dışına 3 çıkmaz maalesef. Demek ki burası 4 ama kök 3. 432 için aynı şeyi yapıyorum. Bu çok önemli. 2'ye böldüm 216. 2'ye böldüm 108. 2'ye böldüm 54. 2'ye böldüm 27. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Şu arkadaşlar 2 diye çıkar. Şu arkadaşlar da 2 diye çıkar. Şu arkadaşlar da 3 diye çıkar. Çarptım. Bu da 12 ama 3 maalesef şu 3 çıkmıyor. 12 kök 3. Şimdi arkadaşlar uzun lafın kısası şu. Diyor ki Kök 3 metre aşağı inerse, yani bu aşağı inerse buradan çalmaz mı? Kök 3 inerse burası 11 kök 3 olur. Niye? Mesafe aşağı inerse o mesafe azalmaz mı? Ama tam tersi yukarıdaki mesafe de artar. O da kök 3 artar. Yani burası da 5 kök 3 olur. Tekrar ediyorum. Şimdi arkadaşlar elinizde şöyle bir şey var. Bu aşağı doğru inerse aşağıdaki mesafeyi azaltır. Ama yukarıdaki uzunluk genişler ya orası. Burası da artar. İşte kök 3 ise kök 3 azalır, kök 3 artar gibi olması lazım. Yani kök 3 azalıyorsa 12 kök 3 değil 11 kök 3. Kök 3 artıyorsa da 5 kök 3. Onu soruyor zaten. Diyor ki üstteki yüksekliğin 5 kök 3 oluyor. Alttaki yükseklik 11 kök 3 oluyor. Oranı yani 5 bölü 11'i aslında size soruyor. Oranı derken bölmeyi kastediyor. İlk söylenen her zaman yukarı. Önce onu soruyor, dikkat edin. Üst kısmı önce yazıyor. O yüzden o üstte, sonra da aşağı olan alt uzaklığı da sonra soruyor. Onu da aşağı. Oran orantıda ilk söylenilen her zaman yukarı, ikinci söylenilen aşağı ve bölme işlemiyle bunu bulabiliriz. Evet arkadaşlar, geldik 5. sorumuza ki birazdan da son sorumuza geleceğiz. Şimdi arkadaşlar iki basamaklı bir sayı var. A, B. Bununla ilgili 3 bilginin ikisinin doğru, birinin de yanlış olduğunu söylemiş. Bakalım ne diyor. Birler basamağı onlar basamağından 3 fazla. Yani B A'dan 3 fazlaymış. Yani B bu şekildeymiş. B A'dan 3 fazlaymış. Peki. İkinci bilgi rakamları toplamı. Yani A ile B'nin toplamı 10'dan büyük. Bu da ikinci bilgi, doğru bilgiler. Üçüncü bilgide rakamlardan yalnızca biri asal sayı. Yani buradan şimdi yanlışsa şunu anlayabiliyorum. Belki de ikisi asal, belki de hiç asal yok. Yani ya şu ya şu. Çünkü biri asal deyince yanlış diyor. Belki ikisi asal. Belki de hiç asal yok. Yani başka ihtimal sanki yok gibi arkadaşlar. Hani bunları düşünüyorum ben şu an. Başka da bir şey düşünmedim işin açıkçası. Peki. Şimdi arkadaşlar şunu diyebilir miyim? B yerine şunu yazsam. Şurada A. B yerine de yazdım. A artı 3 büyük 10. Burası 2A oldu. 3'ü öbür tarafa attım 7. Şimdi buradan değerler verdiğimi varsayıyorum. Şu an tamamen varsayım üzerindeyim. Peki. Hadi başlayalım. Hocam 4 versek tutar. Buraya 4 versem B ne yapıyor? 7.
5 versem tutar. Buraya 5 versem ne yapıyor? 8. 6 versem tutar. Buraya 6 versem ne yapıyor? 9. 7 versem tutar. Buraya 7 versem ne yapıyor? 10. Olmadı. Yani benim ihtimallerim bu kadar arkadaşlar. Dikkat edin, şıklarda da var. Çarpımlarını soruyor çünkü. 4 kere 7 28. 5 kere 8 40. 6 kere 9 54. Demek ki yani bunları bulmak soru için şu an evet önemli ama yeterli değil. Demek ki bir şeyler daha yapacağız. Peki. Şimdi şurayı okuyacağım. Yalnızca bir asal diyor. 4 ile 7'ye baktığımda yalnızca bir asal. Bu yanlış diyor. Yani bu şıkta bir asal o zaman doğru olması lazımdı. O yüzden bu maalesef olmuyor. Hani yalnızca bir asal olsaydı ki 4 ile 7 de öyle. 4, 7 asal. O zaman doğru olması lazım. Demek ki bu değil. Peki. 5'e 8. 5'e 8'e baktığımızda yalnızca yine bir asal oluyor. Yani bunun yanlış değil doğru olması gerekir eğer öyle bir şey olsa. Yalnızca bir asal. Baktığımda hiç asal yok. Hiç asal yok. Doğru şıkka delaletti. Evet gerçekten hiç asal yok. O zaman 6 kere 9 54 bizim bütün şartlarımıza uygun. Aynı zamanda yanlış şıkkı da doğru düzeltecek şekilde, yani hiç asal yok da bunun doğru hali olabilir. 6 ile 9 gerçekten asal değil. Evet o zaman 6 kere 9 54. Evet arkadaşlar geldik son soruya. Şimdi diyor ki n bir çift sayı. Tamam. Çift sayı. Şimdi hemen şuranın ne olduğunu bulmam lazım. Mesela çift bir sayı koyalım. Mesela 2 koyalım. 3 kere 2 6. 5 de buradan 11. Demek ki bu tek. Yani hemen buna bir karar verelim. 3n artı 5, ben çift bir değer verince bu çıktı. Aynı şeyi burada yapalım. 2 verdik. 2, 2, 4. 1 de buradan 5. Bu da tek çıktı. Yani 2n artı 1 de tek. Şimdi soruları okurken buna göre okuyacağım. Bakın. Soruları oku yani bu önemli. Bunlar ne? Önce bunu bulmam lazımdı. Ben de buldum. Diyor ki bundan büyük olan en küçük çift sayı. Arkadaşlar tekten hemen bir fazlası her zaman çift gelir. O yüzden bu şartı sağlar. Peki. Bundan küçük en büyük tek sayı. Arkadaşlar bu tek değil mi? Bundan küçük olacaksa geriye gideceğim ama 2 geriye gitmem lazım. Eğer 2 çıkarırsanız bu da tek sayı olur. Çünkü tek için geriye 2 gitmem lazım. Teki bulmak için. Çift sorsaydı bir geriye giderdim. Yeterdi. Demek ki A bu şurada diyor ya A eksi B 15. A bu B de bu. Çıkar diyor parantez 15. Eksi de atıyorum. Eksi 2 ne? Eksi eksi artı 1. Şununla şu n, şu ikisi 7. 7 öbür tarafa attığımda eksi 7 olarak n de buradan 8 ki benden zaten 10 istiyor. Arkadaşlar bu çıkmış soru tiplerine çok benziyor şöyle. Ya şimdi mesela n ile ilgili bir yorum yaptı. Ya bunları bir değer ver. Ne olduğunu görmek için. Yani başka türlü soruya başlayamazsın. Bunu gördükten sonra başlayacaksın. Ben de bunu gördüm. Ona göre de hamlelerimi yapmış oldum arkadaşlar. Bu şekilde de son sorumu çözmüş oldum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle mini TYT denemesi yaptım. 6 soruluktu. Önce soruları durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Ardından da cevapları kontrol edin. Eğer 6 soruda yani 4 ve üzeri yapıyorsanız bu iş güzel. Ha hocam 3 yapıyorum yani %50 yaptım. Evet, eksiklerin olabilir ama şu an tabii herhangi bir sıkıntı olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.